Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aşık atmaca oynayacağız sizlerle. Ee, aşığın normal hali böyle kuzulardan çıkıyor, ineklerinki büyük oluyor. Biz inek, ineklerinkiyle oynamadık. Ee, biz boyadık, böyle oldu. Şimdi beraber oynamaya başlayacağız ama ilk nasıl yapıldığını söyleyeceğim. Size aşı nasıl dizildi ve nasıl oynandığını söyleyeceğim. Ee, şimdi bunu dümdüz bir şeyle çiziyoruz. Kocaman bir yuvarlak yapmamıza gerekiyor çok varsa. Ben bunu bir tane kapakla çizdim. Tahta kalemiyle yaparsanız çıkıyor. Çıkartabiliyorsunuz. Ee, sonra bu taşları böyle diziyorsunuz. Sonra e, düzgün bir yerden atıyorsunuz. Şimdi size nasıl atılacağını göstereceğim. Şöyle yerden atabilirsiniz. Ya da e, değişik bir hareket yapıp atabilirsiniz. E, şimdi mesela böyle atıyoruz. Buradan attık. Bu kadar taş geldi ya. Onların ikisini alıyoruz. Mesela şu attığınız taş içeride kaldı, onu alamıyorsunuz ama iki taşı alıyorsunuz. Oyun böyle devam ediyor. En çok taşı alan kimse o kazanıyor. Şimdi babamla birlikte e, aşık atmaca oynayacağız. Nasıl oyn, oyna, oynandığını örnek olarak yapacağız. İlk babam atsın. Baba at. Tamam, şu iki taşı alalım. Şimdi mesela şu iki taş ikimize de çıkmadı ya babamla. Onlar e, alınmıyor. Yeniden tekrarlayayım dedim. E, şimdi ıskalınca hiçbir taşı almıyorsun. Tek kendi taşını alıyorsun. Arkadaşlar size uygulama olarak e, nasıl atılamayacağını gösterdim az önce. E, şimdi babam atsın.
Ya ne yapıyorsun?
Ee, şimdi ne kadar aldığımız taşları söyleyeceğiz. Vurma taşı sayılmıyor. Ben sekiz tane aldım. Babam altı tane aldı. O yüzden maçı ben kazanıyorum. Şimdi size e, olmamış bir örneği göstereceğim. Şimdi taş burada kaldı, vurdunuz. O zaman sayılmıyor. Çünkü yarısı içeride. Küçük bir şey bile çizgide olursa bile sayılmıyor. Arkadaşlar videom bu kadardı. Ee, kanalıma like ve abone olmayı unutmayın.